Arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi biz Yiğit Talha ve Elif İkra'yla Lego oyunu oynayacağız arkadaşlar birlikte.
Birazcık zor olmuş, açılıyor.
Şimdi Legolarımızla ev yapacağız değil mi oğlum?
Arabada. Şunu çıkartayım da kapı örtülmesin. Ay.
Elif İkra neymiş onlar annem? Av, evet. Elif İkra da ayıcığa av diyor. Av. Abisi.
Hadi yapalım.
Önce Legolarımızla bir ev yapalım. Aferin oğluma. Şimdi ben biraz yardım edeyim arkadaşlar Yiğit Talha'ya. Sonra evimizi yarılayınca görüşürüz. Şimdi arabamızı yapıyoruz değil mi Yiğit Talha? Evimiz yarım kaldı. Önce bir arabamızı tamamlayalım.
Anneciğim.
Efendim anneciğim. Ne oldu anneciğim? Aa, arabamızı yaptık. Lego'dan çok güzel bir araba yaptık.
Anneciğim.
Oraya mı gitti anneciğim? Evet, kanepenin altına gitmiş abisi. Şimdi evimizi yarıladık arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Boşluk bırakmışsın, boşluk.
Evet, boşlukları dolduracak oğlum. Kızım da yapıyor, o da yapsın abisi yardım ediyor sana.
Ev yapamıyor ya.
<laughs> Evet, küçük ya annem.
Ben çok büyük ev yapacağım. Bizim kadar.
Evet, küçük ya oğlum, bilmiyor ki. Aa, biz evimizin camını unuttuk. Camını koyalım önce. Evimizin camlarını da koyduk arkadaşlar. Elif İkra da yapıyor. Çok güzel.
Anne.
Annem. Abau. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz evimizi bitirdik ve çatımızı koyduk. Alkış. Alkış Elif İkra. Aa, çatımızı aldı Elif İkra. <laughs> Hadi alkışla kızım, alkışla. Alkış. Evimiz ve Lego'dan arabamız. Bizce çok güzel oldu arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Abo! Aa! <laughs> Evimiz bozuluyor.
Hadi bozalım Elif.
Neden bozuldu? Ya evimiz ve arabamız dağılıyor galiba arkadaşlar.
Hadi dağıtalım. Hadi dağıtalım.
Alkış.
Hadi dağıtalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Biz çok eğlendik. Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay. Aba.